Size sorduğum soruyu hep birlikte çözelim. Önce sorumuzu dikkatle okuyalım. Bir sınıfta on altı sıra vardır. Bu sınıftaki öğrenciler dokuz sıraya üçerli, geri kalan sıralara ikişerli oturduklarına göre sınıfın mevcudu kaçtır? Yani sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi verilenleri yazarak sorumuzu tekrar okuyalım. Bir sınıfta on altı sıra vardır. Sıra sayısı kaç? Sıra sayısı on altı. Bu sınıftaki öğrenciler dokuz sıraya üçerli, dokuz sıraya üçerli oturmuşlar. dokuz tane sıraya üçerli oturmuşlar. Geri kalan sıralara ikişerli. Geri kalan sıralar belli mi? Onu biz bulacağız. Geri kalan sıra kaç tane? on altı sıradan dokuzuna üçerli oturmuşlar. Geriye kaç sıra kalır? on altıdan dokuzunu çıkarırsak, on altıdan dokuz çıkardığımızda yedi kalır. Yani yedi sıraya da ikişerli oturmuşlar. Şimdi dokuz sıraya üçerli oturduklarına göre kaç öğrenci vardır bu dokuz sırada? dokuz kere üç, yani dokuz tane üç öğrenci var. dokuz kere üç kaç? yirmi yedi tane öğrenci üçerli oturmuş. dokuz kere üç yirmi yedi. İkişerli oturanlar yedi tane. yedi tane ikiyi bulacağız. yedi kere iki kaç? Burada da yedi kere iki on dört. on dört öğrenci de ikişerli oturmuş. Sınıf mevcudunu bulmak için ne yapacağız? yirmi yedi tane üçerli oturan öğrenciyle on dört tane ikişerli oturan öğrenciyi toplamamız gerekir. yirmi yedi öğrenci üçerli oturmuş, on dört öğrenci ikişerli. Toplayalım bakalım bu sınıfta kaç öğrenci var? yedi dört daha kaç yapar? on bir, on birin biri elde var bir. iki bir daha üç, bir de elde dört. Kaç öğrenci varmış bu sınıfta? kırk bir öğrenci varmış. Yani cevaba kırk bir yazanlar doğru cevap verdi. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.